Sevgili Deniz Kurt'la konuşacağız ama öncelikle sözü Begüm'e bırakıyoruz.
Evet, hayat güzel diyoruz, hani hayat sevince güzel diyoruz ama hayatta bazen yaşadığımız olumsuzluklar, yoğun iş temposu, kendimize zaman yeteri kadar ayıramamak ya da e, öyle kötü giden, değer görmediğimiz bir ilişki, olumsuzlukların yaşandığı bir evlilik, anlaşılamamak, e, sanırım sonunda bunları yaşaya yaşaya tükenmişlik sendromuna doğru adım atmaya başlıyoruz. Son günlerde basından da takip ettiğimiz gibi Hürrem Sultanı Meryem Uzerli'nin yaşadığının e, tükenmişlik sendromu olduğunu duyunca bir düşünmeye başladık. Acaba biz de bunu yaşıyor muyuz diye. Aslında hepimiz yaşıyoruz o tükenmişlik sendromunu zaman zaman. İşte bunları konuşacağız bugün sevgili psikoloğumuzla. Sizler de eğer yaşıyorsanız ve sevgili Deniz'in anlattıkları size uyuyorsa bizleri neden aramıyorsunuz ki? dört yüz seksen sekiz yetmiş yedi otuz efendim telefon numaramız. Sevgili Deniz, Karşıyaka Belediyesi Psikoloğu Sayın Deniz Kurt bizlerle birlikte. Hoş geldin Deniz'ciğim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz, teşekkür ederiz. Dedik işte hani tükenmişlik sendromu, tükenmişlik sendromu.
Dedik işte yalnız. <laughs> Dedik işte bir çağıralım, bir anlatsın bize. <laughs> Tükenmiş.
Yeşim yeter. <laughs> Yeşim oturuyor <laughs> bir şekilde.
Bugün
Bugün zaten benimle çok uğraşıyor. Beni bir gördü. Peki hayırdır? Ne dedin, Umre'ye mi gidiyorsun?
Umre'ye mi gideceğim? Bembeyaz, beyaz pantolon, beyaz bluz, beyaz ayakkabı.
Ben hep böyleyim zaten, biliyorsun, hep beyazları giymeyi seviyorum. Her an Umre'ye gidecek gibi.
Evet.
Huzur bende.
Şansın bahtın hep böyle ak olsun.
Huzur. Huzur, mutluluk işaretleri.
Beyaz ol.
Huzur, mutluluk çok şükür.
Tükenmişlik sendromuyla paralel bir seçim yapmış.
Tükenmişlik. Evet, bugün e, çok tükeneceğiz galiba programda.
Aslında evet, çok yoğun, ben
Tüketecek bugün bizi.
Yoracağız biraz kendimizi.
tüketeceğim birazdan Yeşim'i. Çok yoğun çalışmaktan bazen tükeniyoruz.
Evet.
Evet.
Gerçekten öyle bir şeye giriyoruz ki bazen alıp başımı gidesim geliyor çok uzaklara.
Dayanamıyoruz artık, tahammül edemiyoruz.
Ya da böyle canımı çok sıkan insanlar olduğunda hiç bilmediğim bir kasabaya yerleşeyim, hiç kimseyi tanımayayım ve yeni bir hayat kurayım istiyorum.
Hı hı.
Hepimizin aslında çoğu zaman düşündüğü şeylerden biri, hayalini kurduğumuz şeylerden biri.
Evet.
Beziyoruz hayattan ve uzaklaşıyoruz. İnan bana hani bir sunucuyuz ya da işte bir program sunuyoruz, bir etkinlik sunuyoruz. Sürekli konuşmamız gerekiyor ama bazen hiç konuşmak bile istemiyorum. O durumlara geldiğimiz oluyor.
Evet.
Sevgili Yeşim de öyle. Ağzımızı açmadan ikimiz birden can yana <laughs> oturarak arabada <laughs> birlikte seyahat ediyoruz.
Seyahat ediyoruz. Ve bazen böyle araç bizi hiç bırakmasın, hep götürsün istiyoruz.
Bırakmasın, hep devam etsin.
Yol hep devam etsin.
Hiç bırakmasın bizi diye düşünüyoruz.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Evet, anlık inişlerimiz çıkan.
Bizdeki tükenmişlik sendromudur acaba?
Bizimki artık ne oldu bilmiyorum.
Ee, öyledir.
Nedir bizimki?
Şimdi ben direkt evet diyeceğim ama kırılmayın, üzülmeyin.
Deme öyle, hemen yüzümüze söyleme.
<laughs> Ama
Evet, hazırla, hazırla bizi.
İlerleyen dakikalarda.
Yani gerçekler acıdır ama evet bunu yaşıyoruz.
Nedir bu tükenmişlik sendromu?
Tükenmişlik sendromu. Fiziksel ve ruhsal yorgunluk aslında. Geçmeyen, bitmek bilmeyen, tükenmeyen yorgunluk. Ee, tanımına baktığımızda psikoloji literatürüne, psikiyatride baktığımız zaman tam anlamıyla evet nedir, e, neyi karşılar, neler içermektedir, zaman zaman içinden çıkılamaz duruma gelmektedir ama uyum bozukluğu.
Hı.
Hayatla olan uyum bozukluğu diyoruz. Çünkü e, artık çalışmaktan, iş hayatından ya da insanlarla olan ilişkilerden ödün vere vere ya da tahammül sınırlarımızı zorlayarak bir yerlerde tıkanıp kalıyoruz. Ve en sonunda bir patlama yaşıyoruz. Tükendim artık diyoruz. E, nasıl bittim, tükendim, tükettin beni gibi kelimeler kullanabiliyoruz. Aşırı yorgunluk. Ama e, sadece bu şey de değildir. Bugün çok yoruldum gibi basit alabileceğimiz hafif bir yorgunluk da değildir. Uzun süredir insanın taşıdığı, e, yorgunluğunu dahi fark etmediği, artık yorgunluktan geceleri uyuyamaz duruma geleceği, e, yataktan kalkmak istemiyorsanız eğer, yatağa sanki böyle e, yapışmış, hiç oradan kımıldamak istemeyecek gibi hissediyorsanız tükenmişlik sendromuna e, girmişsinizdir.
Hı hı.
E, işe gitmek istemiyorsanız, yola çıktığınızda ayaklarınız geri geri gidiyorsa, zorlanıyorsanız yapacağınız bir işte tükenmişlik sendromunun belirtilerini artık e, görmeye başlamışızdır. Bunları düşünmek bile yoruyor değil mi? Şu anda bir <laughs> e,
Ne oldu?
Öyle güzel dinliyor ki Begüm.
yorgunluk, evet.
Dedim ki acaba nereden yakalayacak şimdi?
Bakıyorum hani acaba neresi?
Yoruluyoruz çünkü yani evet e, gün içinde iş temposu, yani özellikle iş temposu ağır geliyor.
İş temposu özellikle ağır mı geliyor?
Eğer dinlenemediysek, bir tatil yapamadıysak, küçük molalar yapmadıysak,
Hı hı.
Hı hı.
e, mütemadiyen evet kendimizi adamış, çalışıp ya da etrafımızdaki insanlara yardımcı olabilmek adına koşturuyorsak e, bir yerde tıkanma yaşıyoruz.
Kendimize zaman ayıramıyoruz.
Evet.
Konuşurken dahi mesela artık diyoruz ki ne kadar yorucu oldu.
Evet.
Ee, ve e, parmağımızı kımıldatmak bile istemediğimiz durumlar olabiliyor.
Hı hı.
E, ağır bir konu seçtik yine. <laughs>
Ama güzel bir konu seçtik.
Evet.
Şimdi bunu açacağız.
Peki açacağız. Açalım.
Çok.
Öncelikle kadınlar ve erkekler arasında bu tükenmişlik sendromunun yaşama farkı var mı?
Var.
Nedir?
Ee, <laughs> var.
<laughs> Farkı var mı? Var. Bak kısa cevaplar veriyor.
Var, bitti.
Bakalım neymiş?
<laughs> Çok yorulduk. <laughs>
Neymiş?
Ee, kesinlikle farkı var. Kadınlarda daha çok otuz ve kırk beş yaş aralığında tükenmişlik sendromu daha çok ortaya çıkıyor.
Hmm.
Erkeklerse kırk beş yaş dönemlerinde, evet o zamanlarda daha çok kırk kırk beş yaş e, gibi o zamanlarda daha çok tükenmişlik sendromu ortaya çıkıyor.
Sonrası. Ama dediğiniz gibi o rakamlar kırk beş yaş, işte kadınların menopoz dönemi, erkeklerin e,
Kadının hı hı.
Antropoz dönemi.
Hı hı.
andropoz dönemine girdiklerinde o bunalımlı dönemleri tam uyuyor.
otuzla kırk beş, kırk kırk beş tabii. Bu, bu dönemlere denk geliyor. E, kadında şöyle düşündüğümüz zaman otuz kırk beş yaş çok geniş bir aralık aslında kadındaki. E, tam artık iş hayatına da aktif rol aldığı, e, zaman zaman hani orada e, iş hayatının da inişlerinin çıkışlarının olduğu ya da bir başarılar elde etmeye çalıştığı bir dönem.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, Evlilik yaşlarının olduğu bir dönem. Eğer evliyse e, bununla birlikte işin dışında ev hayatı var. E, artı çocuklar olabiliyor. E, ve bunlarla bitmeyen bir çalışma temposu kadında devam ediyor.
Evet.
Erkek de bu şekilde değil. Erkek sadece iş e, mesai saatini bitirip eve geldiği zaman e, onun yemeğini hazırlayan e, ya da evinin temizliğini yapan bir anne ya da bir eşi var evde. Kendisini geriye çekebiliyor. Sadece eve para getirmekle yükümlü. İşte çocuğuyla belki ödevini yaptırmakla yükümlü gibi görüyor kendisini. Ama kadın öyle değil. Eve geldiği zaman yemeğini hazırlamak, çocukları toparlamak, eşiyle ilgilenmek, ertesi güne hazırlanmak, belki artı bir de iş getirdiyse, evine devam ettirdiyse bunlarla ilgilenmek gibi bir sürü yük var.
Bir de eşi anlayışsızsa, teşekkür etmeyi bilmiyorsa, takdir etmeyi bilmiyorsa insan daha da tükenir.
Tabii. Aynen, aynen. Hı hı.
Hani çocuğu neyse kendi canından biri ama eşi öyle değil, evet.
Küçük motivasyonlara ihtiyacı var. Eğer bunların karşılığını göremiyorsa eş daha çok bezmiş hissedecektir. Bunun da farkında olmayacak. Çünkü monoton bir şekilde yaşıyoruz. Aslında tükenmişlik sendromuna evet monotonluk da diyebiliriz. Hep aynı.
Hep aynı şeyler.
İş de aynı, diğer yaşantı da aynı. Hayat hep aynıysa farkında bile olmuyor. Durup düşünmüyor. Yoruldum mu acaba? Ne kadar diyoruz? Ya da bunlar demiyoruz.
Demiyoruz. Demiyoruz ve devam ediyoruz.
Bizler de kendimizi <laughs> irdelemiyoruz. Şimdi <laughs> Yeşim Hanım düşünüyor.
Hani bekliyorum ne diyecek diye. Durdu çünkü dinliyor.
<laughs> Evet, bir yokladı böyle. <laughs> Tükendim artık.
Durdum da şöyle bir şey
Evet.
Ben <laughs> durmadan konuşarak ben tükeneceğim.
yani. <laughs> Sunucularda ses yok.
Ses yok.
Şöyle bir şey düşünüyorlar.
Düşünüyorlar.
Çok e, kendi özümüze dönüyoruz.
Derin. Evet.
Senin söylediklerinle en azından hem çevremizi gözlemliyoruz hem kendimizi gözlemliyoruz aslında.
Ya.
Evet, e, belki de yaşadığımız şeyin tükenmişlik sendromu adının bu olduğunu bilmeden yaşıyoruz ve bir yaşam şekli haline getirip.
Evet. Yaşadığımızı bile, bile bilmiyoruz.
Evet, yaşam şeklimiz haline geliyor.
Yani farkında değiliz. Yoruldum mu?
Evet, sabahleyin kalkamadığımız zaman diyoruz ki of, yine mi iş?
Yine mi?
Ya da yine bir takım görevlerimiz varsa bile yine aynı şeyleri yapmış, yapacak olmaktan dolayı sıkılganlığımız oluyor.
Evet. Evet. Aynen.
Bunların ne olduğunu pek bilmiyoruz. Gün içinde şiddetli baş ağrıları olabiliyor. Kendi özümüze dönmeye çalışıyoruz.
Evet. Fiziksel belirtilerimiz.
Ve çevremizdeki insanların nasıl bu kadar enerjik olabildiğini anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü gözlemlediğimiz zaman e, enerjik insanların e, yanında Allah Allah bunlar <laughs> ne yapıyor?
Nereden buluyor bu enerjiyi diyorsunuz ama
Nereden buluyor fıkır
<laughs> Çok mu mutlu
aslında yani
fıkır kıpır kıpır?
acaba?
tükenmişlik sendromunda işte enerjinin de bitmesi. Eğer tazelenmiyorsa bu enerji var olan, çünkü hepimizin içinde bir enerji var, bir dinamik, e, bunu gün içinde zaman zaman belki kimisi tazeliyor, yeniliyor ama kimisi hiç tazelemeden aylarca devam edebiliyor. E, bu enerjinin fark etmesi gerekiyor.
Gün içinde nasıl tazeleyelim biz enerjiyi?
E, kısa molalar, dinlenmeler, yani bu aslında her iş e, şekline göre değişebilir. Mesela sizler için konuşalım. Buraya gelmeden önce küçük bir e, kendinizi mutlu edecek bir belki kahve arası olabilir. E, orada e, bir tatlı şekerli atıştırmalar olabilir.
Ee, <clears throat> olmuyor.
Yok, ol- olmaz. Kilo, <laughs> kilo alıyoruz.
<laughs> Atıştırma yapmıyoruz.
Kilo bayanlara göre tavsiyeler de ver.
Tabii onları da düşünüyoruz. İşte bitmiyor. Yani saymakla bitmiyor düşündüğümüz zaman. Eğer ofis ortamında çalışıyorsak öğle arasını çok iyi değerlendirebiliyor olmamız lazım.
Hmm.
E, çünkü sabahtan beri sekizde başlıyoruz mesailerimize. Akşam işte altılar yedilere kadar daha uzun mesailerde olanlar var. E, birebir sürekli aynı yüzleri görüyor. Ama öğle arasında belki bu e, yemek vaktini farklı ortamlarda geçirerek birazcık kendimize yeni bir enerji, tazelenme katmış olabiliriz. E, dinlenmek ve
O zaman en iyisi biz başka yerde yemek yiyelim.
<laughs> Yapalım Yeşim. En iyisi o.
değişiklik olsun.
Enerji.
Evet.
Aslında hani off diyerek kalkmak dedi ya Yeşim, işe gideceğim şimdi.
Evet.
Aslında bir işimiz olduğu için şükretmemiz gerektiğini de unutuyoruz çoğu zaman.
Kesinlikle.
Çünkü öyle bir yani öyle bir zamanda yaşıyoruz ki istediğiniz kadar üniversite bitirin, belki iki üniversite bitirin. İş bulamadığınız zaman hiçbir işe yaramıyor.
Hı hı.
Ama bir işimiz varsa aslında çok şükür diyerek kalkmak gerekir.
Hı hı.
Eğer iş yerinde mutsuzsanız, size bir mobbing uygulanıyorsa, müdürünüz işte sizi mutsuz ediyorsa, arkadaşlarınız sizinle iyi değilse gerçekten gitmek çok zor oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama iyi bir ortamda çalışıyorsanız mutluluk veriyor. Ha, çok yoğun olduğunuz zamanlar, işte hafta sonları da çalışmak zorunda olabiliyorsunuz ya da akşamları çalışmak zorunda olabiliyorsunuz. Herhalde şöyle, bazen çok yorulduğum zamanlarda şunu düşünüyorum. Evet, çok sevdiğim bir işim var çok şükür. Ee, herkes işte sevdiğim insanlar çevremde, hep onlarla karşılaşıyorum. Sevmek beni mutlu ediyor. Eğer olmasaydı ne yapardım? Daha mutsuz olurdum.
Ne yapabilirim?
Kendimi böyle hani dengelemeye çalışıyorum.
Mutlu yanlarını çıkartabilmek. Evet, en azından onların bir pay çıkartabilmek gerekiyor.
Her şeyde öyle. Evet, yani şükretmek çok önemli.
Şimdi bir
Ne yap?
Alalım bakalım kim sendromdaymış.
telefonumuz var. Bakalım. Alo. Kim sendromdaymış?
Ya evet, merak, hepimiz sendromdayız.
Alo merhaba. Alo.
Hoş geldiniz.
Gözdeciğim.
Gözde hep sen böyle yapıyorsun.
Hep seni, sen beni tüketiyorsun, farkında mısın?
<laughs> Bak bizi tüketiyor bu Gözde.
Tükendik.
Telefon var diyor, telefon yok.
He.
Heh, tamam.
Alo.
Kızım niye alo demiyorsun?
Bak. <laughs> Alo merhaba.
Aa, alo.
Ben değilim. Ben şu anda beklemedeyim.
Hayır, beklemede değilsiniz.
<laughs> Değilsin.
Biz sizi duyuyoruz.
Yayındasınız.
Yayındasınız, hoş geldiniz.
Alo.
Heh, enerjiyle geldi sevgili izleyicimiz. Hoş geldiniz, merhabalar.
Ay kusura bakmayın siz. Ben... Pardon, pardon, pardon. Şu anda ben eee, görüşüyor muyum telefonla?
Evet evet, canlı yayındasınız.
Evet.
İsminizi alabilir miyiz?
Merhaba.
İsim gör.
Ben Almanya'dan Münih'ten arıyorum. Benim arkadaşım
Ha.
Nereden?
aramıştı benim için.
Tamam, buyurun dinliyoruz.
Ama maalesef ben sizin sesinizi iyi duyamıyorum.
Biz
Hmm.
Nereden?
olabildiğince yüksek konuşmaya çalışıyoruz ama.
Almanya'dan.
Yine.
Almanya'dan arıyorum, Münih'ten arıyorum.
İsminiz nedir?
<laughs>
Göremiyorum.
Tükendi Yeşim. İsminiz nedir acaba?
İsmim Hoşnaz.